Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş.
Merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Battlefield 2042 ile karşınızdayız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız.
The plan is to advance sector by sector. Secure each and we'll keep the hostiles on the run.
Seviliyorsunuz, hadi hemen başlayalım. Allah'ım bu oyun oynamayalı çok uzun zaman oldu.
Allied forces are attacking Bravo 2.
Şimdi attack time. Oğlum sen bizi Allah canını almaz.
Our troops are moving on Bravo 2.
Dur. Arkamdaymış şeref. Geldim, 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 geldim. Affetmeyin, bunları sıkın. Bunlar iblisin teki. Ulan ben eğer ölsem de ölene kadar ben Türk'üm. Ben hayatta gavurma vurulmam. Ben Türk doğdum, Türk öleceğim.
All objectives captured. The sector is under our control. Russian outpost detected. Get to the sign. Take the sector.
Bayağı dükü belge ben dibimdeymiş. Nereye gidiyoruz? Buraya mı? Geldim. Yürüyün aslan parçaları. Hücum! Affedeni ben affetmem ha. Bas. Ha aldım seni. Yürüyün yiğitlerim. Gel bizimle panzer.
We are hitting Charlie 1.
Ay 301 tane ölme sayımız var.
Task force strength is noticeably down.
Lan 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 geldim. Taliban'ı bir alsak gerisi kolaydır. Hadi bakalım Charlie One'a da alın da görelim. Luigi doğdu. Daha geçti.
We have secured the sector.
Ama burası savaş alanı aslında. Affedeni ben affetmem ha. Aa bak Murat kart kazan. Şuna pırslı şerefsize bak. Taliban'a ben sizin adınıza başlatma. Hadi doldur lan beni.
New objectives assigned. Capture those and secure the sector.
Dode. Şimdi siz bitmediniz mi? Panzer sen dolmasan biz bittik kardeş. Bas. Oğlum sen öldüreceğim, hiç kurtuluşun yok.
Allied troops engaging at Delta 2.
Sen öldüreceğim, senin hiç kurtuluşun yok. Tabii sen ben kurtaracağım. Öldüm kusura bakma. Bir yere çıkması ki çıkamadım. Yürüyün koçlarım. Asa havam benim. Oğlum var ya çok büyük sıçtı.
We are moving to assault Delta 2.
Pardon.
Şerefsiz, ben senden yanaydım.
We need to secure that objective.
Doğdum.
Delta 1 assault initiated by our troops.
Bak. Nereden bir adamımı iyileştirdim. Luigi geldi. Alacağız, alacağız, biz bu maçı alacağız, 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 biz bu maçı alacağız. Nasıl orası attı bize. Bizim oraya almamız lazım.
Delta 1 was just secured by our forces.
Oh, bıcı bıcı yap. Yıkandık. Siz büyük sıçmadınız mı? Ya tararım ulan! Ölümüne tararım ha. Ölümüne tararım ha. Hiç affetmem. Öyle bir taramasına tararım ki adamlar tövbe ettiler anasını satayım. Ya tararım demiştim ha. Ölsem de dirilsem de ben Türk'üm oğlum. Biz bin ölür bin diriliriz.
Delta 2 targeted. Begin the assault.
Gel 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 gel. Oğlum Türkler lafı budur. Bin ölüp bin dirilmek. Oyun oynamıyorum ya, unutmamışım bile la.
We are moving to seize Delta 2.
Yürüyün aslan parçaları. Adamıma yetişmem lazım. Ha.
Taking significant casualties.
Ya siz şimdi nane yemediniz mi? Luigi ben elimi kaldırırım kardeş. Ne oldu? Arkadan araba nasıl mı dökülmüş? Hadi namussuzlar. Kaldırın lan. Affedeni yemin ederim affetmem.
Secure this sector.
Affederseniz vallahi kelleniz elimde.
Return to the engagement immediately. This is the final sector.
Hadi E'ye gidiyoruz.
Expect heavy resistance.
Ha, siz şimdi büyük naneyi yediniz. Oğlum bir de E'ye geçirdik mi? Zaten onlar kaybetti demektir. Saldırın aslanlarım. Hadi namussuzlar. Geliyoruz. B de bizde. A, B, C, D hepsi bizde. İyi 12 dakika olmuş. Video en azından uzun oldu. Ben dedim video kısa mı olur ama iyi video uzun oldu. Delta Team move, Delta Team move.
You stay. We are all
Bak.
Echo 1 is now our target.
Evet, çok büyük sıçtılar.
We're burning resources to stay in this.
<laughs> Oğlum ne güzelmiş lan parazit atlama.
Our attack on Echo 2 is underway.
Saklanıyor köpek. Kaybettiniz.
Echo 1 was just taken by us.
<laughs> Yes! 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 Yes!
We have full control of the area. Mission accomplished.
Kazandık oğlum, kazandık. Ne oldu lan? Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Oğlum biz her türlü kilimizi de alırızdır ha. Adam olacaktınız oğlum, adam olacaktınız. <laughs> Anladınız mı adam olan? Yes. İşte budur. Bundan sonra adam olacaksınız, kellenizi almayacağız. Ulan amma da hoşuma gitti lan. Şeytan diyor bir daha oyna ama video yetiştirmem lazım.
Ulan o neydi be? Ulan o neydi be? Ulan o neydi be? Ama yine iyi kill almışım. 7 adet kill almışım. Fena değil. 7 adet kill almışım. Uuu, dusted. Next round.
Ready for orders.
Ready for orders. Neyse iptal diyoruz. Neyse evet sevgili YouTube ve takipçilerim. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda bakalım neler yapacağız. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?